I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all
Günaydın herkese. Bugün teyzemlerin yazlığına gidiyoruz. Teknede olmasak da denize yakın olacağız. Bugün elimden geldiğince vloglamaya çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. İyi seyirler.
Bugün Marmara Ereğlisi'ne Baldızlara gidiyoruz. Eşi Antepli. Patlıcan kebap yapacağız. Denize gireceğiz. Biraz da drone görüntüler çekeriz. Umarım keyifli bir gün geçer.
strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
Hello. <laughs>
Oo, güller güller baksana.
Bayağı büyük bir bahçeleri var. Burası komple bahçe, en ucu da deniz zaten.
Baldız zenginmiş bayağı.
Evet, güzelmiş yazlıkları, gelmemiştik daha ben.
Komple bir sitenin arkası onlar. Gel buraya. Bak şurası çok hoş.
Ay bu ne çirkin olmuş. Ay bu ne çirkin.
Bu da oyuncağını alıp geliyor baksana.
Çirkin. Aa. Baby, ne haber? Aa, ne haber? Şımarıklar.
Efendim bakıyorum o güzel yere. Ablacınla beraber kurulmuşsun.
Bahçede inek de var burada.
Elemanlar çalışıyor. En güzel çim biçme yöntemi. İki tane çok güzel ineğimiz var burada. Bir kahverengili. Bir de siyah. Otları yiyorlar. <laughs> Arsa bayağı büyükmüş abi. Kaç bir dönüm var burası ya?
Burası üç dönüm.
Oo.
Tatlım. Çim biçme makinesi.
Ne güzel yiyorlar vallahi.
Ne güzel yiyorsun.
Bak biçiyor vallahi. Yeşilleri yiyor.
Bahçe burada bitiyor. Hemen önü de böyle deniz.
Bayağı bir geniş kumsal.
It stays way back a year ago.
Marmara Ereğlisi.
I've changed for the
Şey karışık, dut.
Ney bu teyze, bir daha söyle.
Böğürtlenle dut karışımı.
Vay.
Böyle değişik bir canlı olmuş.
Mix meyve.
Ama yok üstünde olan.
Zehirlenmeyelim.
Hayır canım, ben kaç kere yedim.
Yedin mi sen de ama? <laughs> Tipi biraz ürkünç.
In a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Erik yer misin? Ah. Erik de yermiş.
Kulaklara bak.
Korktuk, kusura bakma.
Aman çok yaklaşma, boynuzu var. üç bin dört yüz altmış bir ısırmış.
İyi, bayağı yedin yani.
I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change.
Ne diyelim? Şöyle resim çekelim.
E, video çekiyorum ama.
Olsun. Biz diyecek bir şey bulamıyoruz. Yarın biraz daha olur. Bak deniz derinde. Adamın neresinde?
O ilerideki ne böyle?
Yosun yok işte, yosun şu kadar.
Yok yok, şurası ne dedim.
Orası şey, BOTAŞ'ın iskelesi. Dolum yeri. Dolum yeri. Şurası dolum yeri. Orada da bekliyorlar, sıra bekliyorlar.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Murat abi hazırlığa başlamışsın.
Evet.
Önce mangalın ana malzemeleri.
Evet. Önce mangal. Kömürde.
Ver bana oyuncağını. Gel. Getir bana oyuncağını. Hadi. Ver. Ver ben oynayayım onunla ver. Ver ben oynayayım. Hadi. Getir. Ne? Ver bana ver ver. Ver ben oynayayım. Vermeyeceğim mi? Aa. Sallanıyor musun orada sen? Oo. Hadi getir. Ver bana, ver. Oh, şezlonga da yattık. Güneşleniyor musun? Bak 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 arkadaşa bak sen. Olay yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor. Urfa'dan özel biberler, domatesler de geldi. Patlıcanlar nereden geldi abi?
Urfa.
Urfa'dan.
Bilecik.
Bilecik. Vay, helal olsun be. Patlıcanlar bile özel, başka türlü olmuyor diyorsun yani bu iş.
Yok. Olmaz.
<laughs> Bizim marketten aldığımız patlıcanlı olmuyor yani. <laughs> Oo, kıyma da yapılmış hazır kebap.
Ben yaptım ya.
Sen mi yaptın abi? Eline sağlık. Gaziantep'li ustamızdan yiyeceğiz. <laughs> Patlıcan kebap değil mi abi? Antepler patlıcan diyorlar.
Patlıcan kebap.
Patlıcan.
Balcan, balcan.
Bağcan kebap. Bağcan kebap. <laughs> Şişleme başladı.
In a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Bu arada sırlarını da öğreneceğiz bu işin değil mi abi?
Evet.
Söyler misin sırrını? <laughs> Söyleyemiyor musun?
Sırrını söyleyemem usta. <laughs> O kebapçı.
Geçen ben evde yaptım ama ben fırında yaptım. Yok pek güzel olmadı. Danadan <laughs> yaptım.
Dana da kullanabilirsin ama içine biraz kuzu da katabilirsin.
Evet ben hiç kuzu koymadım. Biraz kuru oldu ama lezzetliydi yine.
Bak bu Antep'in kuyruk yağı.
O da mı Antep'ten geliyor?
Antep'ten gel, he, kuyruk yağı.
Oo. Antep'ten geliyor.
I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes.
Patlıcanları da sıraya göre yapıyorsun değil mi abi? Tabii ben yaptım geçen karıştırdım. Tuzlu suda beklettim ya, benimki karıştı.
<laughs>
Bu, ama gerçi ben tepsiye dizdim. Bir şiş hazır oldu herhalde.
Evet. Buyurun.
Evet vallahi güzel oldu. Bir tanesi hazır.
Evet.
Bir tanesi hazır.
Mangal yanıyor.
Mangal da ateşlendi bu arada. Abi kıymayı bir gece dinlendiriyorsun ga.
Bir gece dinlendiriyorum. Ondan sonra önce zırhta çekiyorum.
Zırhta çekiyorsun bir de. Özelliği o zaten. Zırhta çekince güzel oluyor.
Evet.
E ne var onun içinde? Sadece kıyma, tuz.
Tuz. Kıyma, tuz, kuyruk yağı.
Başka baharat falan yok.
Yok.
Vay.
Baharat olursa tadını bozar.
Hmm, böyle diyorsun. Saf ve doğal.
Evet.
Hı.
Şimdi bunu da saplarken göstereyim size. Bir soğan. Gene aynı.
Şöyle abi.
Evet. Böyle. Ondan sonra bir soğan daha.
Bu da müthiş bir şey olacak gibime geliyor. Bir de bunun sarımsaklısını yapıyorsun değil mi abi?
Evet. Evet.
Ona da taze sarımsak mı kelle mi?
Taze sarımsak.
Onu takıyorsun değil mi soğan yerine?
Evet. Soğan yerine onu takıyorum.
Arkadaşlar öğrenelim bunu. Her zaman bu farklı görüntüyü size canlı canlı paylaşıyorum.
<laughs>
Artık bir beğenileri, like'ları, birkaç ufak da olsa yorumunuzu bekliyoruz. Kusura bakmayın biraz canınız çekecek ama vallahi ben de ne zamandır hayalini kuruyordum. Anca bugüne nasip oldu.
Yok, şeyde üstte duruyor.
Çok büyük ya. Oturanın arkasına doğru geçiverse. Çok geziyorsun aralarında, gezme yeter.
Çok tatlısın.
And it's calling, I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes, and ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Şimdi sırada ne var Murat abi?
Domates kebabı.
Domates kebabı. Allah Allah. Patlıcanı gördük, soğanı gördük, bir de domates. O nasıl oluyor? Hep aynı malzemede ara malzemeler değişiyor. <laughs>
Evet, ara malzemeler değişiyor. Bir domates, bir et, bir domates daha.
Oo. Vallahi çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Kusura bakmayın, canınız çekmiştir. Ama vallahi benim de çok çekiyordu aylardır. Sağ olsun Murat abi. Halletti. Vallahi kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Yani bu kadar güzelliğin yanına o midyeler yakıştı mı şimdi yani? Şimdi midye, deniz ürünü ne alaka yani burada mis gibi. Bir koku var, inanılmaz. Nasıl anlatsam bilemiyorum ama tarifi imkansız. Arkadaşlar tekrar özür diliyorum yani. Her zaman böyle video çekmiyoruz. Bak hep denizde gidiyoruz. Yani bu farklı bir video oldu. Pişenleri dinlenmeye aldık. Şimdi de terleyeceklermiş. Terleyince ne oluyor abi?
Yumuşacık oluyor.
Oo, pamuk gibi olacak bak, hazır burada vallahi. Süper. Afiyet olsun.
Afiyet olsun bak. Açılış.
Oo. Fena.
Herkes kendine alsın usta.
Hmm.
Wow.
Wow valla. Herkes alsın bir şeyler de.
Baban da maççıydı benim.
Bunu böyle yapacaksın. Bunu böyle yapacaksın. Zevkini yapacaksın. O domates kebabı.
E canım o ne ya?
Yavaş, biraz büyük ya.
O maşanın o çarşaf gibi. Vay, yiyeceğim mi?
Yastık kılıfı gibi.
Yiyeceğim mi onu?
Yiyeceğim.
Vay, patlıcanları koyacağım.
Ece tabağın çok boş doldur.
Vallahi.
Biber.
Herkesin eline sağlık. Süper. Afiyet olsun.
Murat abinin ellerine sağlık vallahi.
Afiyet olsun.
Buyurun soğan.
Nam nam.
Nilüfer Hanım, siz ne diyorsunuz bu konuda? Muhteşem diyorsun, hayret. Müthiş. Daha yiyemedik, çok geldi be. Şiştik vallahi.
Head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose What's right and take what comes and goes, and ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.
Dut operasyonu başladı.
Heh. Ece yeter mi?
Oo. Ve
Murat şurada var daha. Bak şurada orada. Ha, orada.
Ona yetişemeyeceğim.
Yok yok orada değil, bunda. Şurada şurada.
Yetmez mi?
dut operasyonu da başarıyla tamamlandı.
<laughs>
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Dutları topladık.
Evet. Müsaade edin.
Oo.
Going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
But all will be okay. I move on each and every day.
Dut ağacına böğürtlen iğnelemişler.
Onlar yapmamışlar da kendi olmuş öyle karışmış.
Aşılamışlar. Aşılamışlar, iğnelemişler. Çok garipler.
Bir günün daha sonuna geldik. Bugün teyzemlerdeydik. Murat abi bize çok güzel bir kebap yaptı. Bayağı bir yedik, çok doyduk. Bayağı keyifli zaman geçirdik. Artık bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.